İyi günler arkadaşlar. Matematikçi arkadaşlar, harika bir matematik sorusuyla, harika bir matematik konusuyla beraberiz. Evet Muhammed, böyle bir soru gördüğümüz zaman önce soruya bir analiz yapalım. Bak, eksi sonsuzdan artı sonsuza. Hemen benim aklıma bu tip sorularda Muhammed ilk etapta tek fonksiyon mu çift fonksiyon mu? Şimdi bakıyorum, kosinüs x çift bir fonksiyondur. X kare zaten çifttir. Burada bir var, sabit sayı. Aslında sabit sayının yanında bir çarpı x üzeri sıfır vardır. Bu çift fonksiyondur. Dolayısıyla bu sistem çift fonksiyondur. Çift fonksiyonsa bir kere hamallık yapıp uzun uzun işler yapmak yerine sınırları şöyle yarı yarıya alıp burayı da iki ile çarpabilirsin. Tamam. Şimdi Muhammed devam ediyoruz. Birinci ayaktan devam ediyoruz. Şimdi Muhammed, matematikte rezidü denilen bir yöntem var. Ben bunu çok severdim. Çok da uygulardım. Ne zaman çalışıyor? E, belirli integrallerde sınırlar sıfırdan sonsuza veya eksi sonsuzdan artı sonsuza ise mesela sonsuza kadar yol yaptı. Bunun bir yolu var. Daire çizersin. Bir daire yörüngesinde yol ne zaman biter? Sonsuza kadar bitmez. Dolayısıyla rezidüde de şöyle yapıyoruz. Kompleks eksenimizi e, burası reel sayıları gösteriyor Muhammed. Burası kompleks sayıları gösteriyor. Bu eksenimizi şu şekilde çizdiğimizde şöyle bir çizelim. Evet. Burayı ben yarım daire çiziyorum. Normalde sıfırdan iki pi'ye çizilir. Kökler bakıyoruz. Çünkü bu integrali çözeceğiz ama köklerde bir problem var. Nedir? X kare eşittir eksi bir olur. Burayı sıfırlarsak. Burası sıfır olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla burada x bir eşittir i olur. X iki eşittir eksi i olur. Eksende gösterdiğimizde şurada bir yerde i varsa burada da eksi i vardır. Şimdi rezidüde iki tane rezidü bulmam lazım. R bir ve R iki. Sonra bu bulduğum rezidüleri yani nedir? iki pi i ile rezidülerin toplamı bize verecekti. E, bir i, bir i de buradan var. İki tane rezidü bulacağım. iki pi ile buldum. O zaman ben ne yapıyorum? Hemen diyorum ki ben alt tarafı almayayım. Daireyi tam daire yapmak yerine yarım daire yaparım. Fonksiyonlardan bir tane işlem kazandım. Bir de buradan kazandım. Ne hamallık yapacağım? Şimdi o zaman benim fz fonksiyonum şu oldu. Şunu onu buraya sıkıştırayım. Şu fz neye eşittir Muhammed? Kosinüs z bölü z kare artı bir oldu. Bu z kare artı biri de şöyle düşünüyoruz. Kosinüs, kosinüs z, z eksi i ile z artı i'nin çarpımı şeklinde. Şu kosinüs güzel yazamam hocam, burada ne yazıyor demesin. İlk defa bu dersi görecek arkadaşlar da mutlaka olacaktır.
Şimdi o zaman iki tane kök var. Rezidü, rezidü bir artı rezidü iki yapacaktık. Birini almadık. Onu R bir, R bir ne eşittir? Rezidü bir eşittir. Limit, limit Z giderken birinci köke yani Z bire. Nedir? Z eksi Z bir çarpı F Z idi. Onları yerine koyalım. Z birim zaten i. O zaman limit Z giderken i'ye, o zaman ne olur burası? Z eksi Z bir F Z bölü ne demiştik? Z eksi i, yani Z eksi Z bir çarpı Z eksi Z iki. Üstten bu ifade bunu götürür. E, Z yerine de i yazarsak Muhammed, o zaman burası bak kosinüs Z, kosinüs i bölü ne olur? E, Z yerine Z eksi Z bir, Z eksi Z iki. E, neredeyiz bir dakika? Nereye yazıyoruz biz? Pardon. Pardon Muhammed, burayı bir şuradaki artıyı yemişiz. Bak burada artı uyarmıyorsun. Buraya şey yapmışız, tamam mı? Dolayısıyla Z yerine i yazarsam Muhammed Efendi, Z yerine i yaparsam burası iki i olur. Doğru mu? Yanlış yapıyor muyum? F Z. Bir bakayım hemen bir kontrol edelim. Çünkü bazen anlatırken dersi atlıyoruz. Kosinüs Z burası. Tamam. Z'miz i'ye gidiyor. Bunlar sadeleşti. Aşağıda i artı i kaldı. Peki Muhammed Efendi, şimdi şuraları bir sileyim, kendime yer açayım. Aşağıda da bir işlem hatası yapmayalım. Şurayı da sildim. Burayı da kaldırayım. Şimdi şöyle yaptım. Ee, nerede benim ifadem? Buraya da notlarımı almıştım zaten. Şimdi yerine koyacağız. Neredeyiz? Şunu bulduk. Ne bulduk? Kosinüs i bölü iki i bulduk. Rezidü biri. O zaman benim formülüm diyordu ki iki pi i çarpı rezidüler toplamı. E ben de birini, kökün birini almadım. Ondan zaten kurtuldum. Hamallık yapmadım. Onun yerine ne aldım Muhammed Efendi? Bak burada. Kökün birini almadım. Bundan kurdum. Pi çarpı i çarpı rezidüler toplamı R birin kendisi. Yani kosinüs i bölü Muhammed nedir? iki i. Gördün mü? Şimdi Muhammed Efendi buradan sadeleştirmeye dikkat et. Şunlar gitti. Benim integralim dikkat et iki ile çarpılmış halinde. Biz bu işlemlere koymadık, doğru mu? Dolayısıyla bunu iki ile çarparsam bu integralin sonucu buradan bana ilk etapta, şurayı artık silebilir miyim? Evet, şöyle yer zorluğu çekiyorum çünkü. Bu integralin sonucu, maviyle yazalım onu. Ne çıkıyor? Kosinüs I çarpı ne var kafada Muhammed? Pi. İkiler sadeleşti. Çarpı pi. Şimdi geldik. Ha bu integralin sonucunu bu şekilde yazsanız hocanız size puan vermez mi? Verir. Yani sonuçta o da bir şey. Ama burada kosinüs i'ye bir duralım, bekleyelim. Burada daha güzel bir yere gidiyoruz. Evet. Evet Muhammed. Ne yapıyoruz Muhammed Efendi burada? Kosinüs i'yi. Şimdi Muhammed, e üzeri i x'in açılımı nedir Muhammed? Kosinüs x artı i sinüs x'ti, doğru mu? Peki x eşittir e, eksi bir ise, şey x eşittir i ise, x eşittir i durumunu bir inceleyelim. O zaman burası ne olur? E üzeri i kare olur, doğru mu Muhammed? O zaman burası kosinüs i olur. Bak benim istediğim buydu zaten. Artı, artı Muhammed Efendi i çarpı sinüs i'dir. Doğru mu? Devam ettiriyorum Muhammed. İ kare eksi birdir, doğru mu? İ kare eksi bir. E üzeri eksi bir eşittir. Kosinüs i artı i sinüs i. Bu da bir bölü e'ye eşittir zaten. Kosinüs i artı i sinüs i. Şimdi benim benim bu kısmım reeldir. Kosinüs i'ler reeldir. Çünkü şöyledir. Kosinüs x'in açılımını hatırlatalım arkadaşlara. bir eksi x kare bölü iki faktöriyel artı x üzeri dört bölü dört faktöriyel artı gider. I, x yerine i koyduğun zaman i kare yapar. Eksi birler ne olur? Artı bir olur. Bu toplam artı olursa eksi bir de gerçel bir sayıdır. Artı bir de. Dolayısıyla bu kısım reel sayılara, bu kısım kompleks, imajiner sayılara tekabül eder. Bu tarafta imajiner kısım yok. Demek ki orası sıfır çarpı i'ye denk. O zaman kosinüs i'yi gördüğüm yere ben bir bölü e'yi yazabilirim. Dolayısıyla bu integralde kosinüs i'yi gördüğüm yere bir bölü i yazarsam bunun cevabı pi bölü e'ye eşittir. Dakika bilgisi istiyorum Muhammed.
Sekiz buçuk.
Teşekkür ederim. Muhammed, sıcak havalarda biraz seri gidiyoruz ama e, işlemlerde bir atlama falan yapma. Ama sonuç doğrudur. İntegral güzeldir. Arada bir işaret hatası yapabiliyoruz. Onları da arkadaşlar dikkat etsinler. Teşekkür ediyorum Muhammed.